Merhaba. Bir başka videoda daha beraberiz. Biraz ara verdik. Biraz benim seyahatlerim vardı. Hatta bu videoyu geçen hafta Prag'da çekmiştim ama daha sonra biraz daha update'ler geldi. O yüzden bir kere daha video çekme gereği duydum. Bu nedenle tekrardan videoyu update ediyorum şu anda. <clears throat> Evet, şimdi bazı gelişmeler var. E, malum benim her videomda bazı update'ler, bazı yenilikleri anlatıyoruz. Bu nedenle şimdi size bazı konularda bilgiler vereyim. Son dönemlerde e, Avrupa'da e, seçimler, özellikle Ekim ve Kasım ayında iki ülkede, bizi ilgilendiren iki ülkede seçimler oldu. Bu seçimler aslında beklenen neticelerle sonuçlandı ama bizi etkileyen bazı noktaları var. Özellikle onlarla ilgili sizleri e, bilgilendirmek istedim. Maalesef e, Hollanda ve İsviçre'deki seçimlerde e, sağ partiler başa geldiler. Maalesef diyorum çünkü sağ partilerin biliyorsunuz bir yabancılarla alakalı e, fobileri var. E, tabii öncelikle mültecilerle alakalı bu fobiler ama gene de ucu e, gene yabancılara dokunuyor. Bir yabancı konusuyla alakalı biraz böyle bir soğukluk sezinliyorum. E, zaten sadece ben değil, herkes sezinliyordur. Biliyorsunuz e, Geert Wilders Hollanda'da aşırı sağcı e, bu e, beyefendi e, seçimlerde büyük bir e, şok yaratarak birinci parti durumuna geldi. Onun Türkiye hakkında da bazı videoları var. Belki ilgilenenler seyretmişlerdir. E, ve Hollanda'da da biliyorsunuz son on yılda, hatta son on yıl bile değil aslında, son beş altı yılda bir promosyon var. Özellikle işte bu Avrupa Birliği'nin e, İngiltere ile ilgili e, son e, şekillenmesinden sonra Hollanda biraz daha sazı eline aldı bu fonlarla ilgili ve ülkesine biraz daha fazla öğrenci, yabancı öğrenci çekimiyle ilgili promosyonlar yapıyor. Bununla alakalı danışmanlarla görüşüyor. Okul danışmanları, eğitim danışmanları. Bunların bazı ülkelerde faaliyetlerini destekliyor. Bu öğrencilerin Hollanda'ya, bu okullara gelmelerine imkan sağlıyor. Bu Hollanda'yı geri alacağız vaadiyle Wilders seçimlerde birinci parti oldu. Kendi halkımızı düşüneceğiz. Gene bir başka söylemiydi. Ve bu parti Hollanda'da başa geldi. Daha doğrusu birinci parti oldu. Şimdi bir koalisyon bekleniyor. Bu tabii yirmi iki Kasım'da çok daha yeni bir bir seçimdi bu. Ama onun yanında hemen bir ay öncesinde İsviçre'de bir seçim oldu. Orada da İsviçre Halk Partisi S V P birinci parti oldu. O da bir sağcı parti. E, Meclisin altmış iki koltuğunu aldı.
Biliyorsunuz Bern'de, başkentte bir meclis var. Bu mecliste de hem bir meclis, genel bir meclis var, hem de kantonlar meclisi var. Burada e, çoğunluğu elde etti bu sağ parti. E, oyunlarını da yüzde üç civarında arttırdı. E, İsviçre'de ki e, nereden baksanız yüzde otuz otuz beşinin e, yabancı olduğu bir ülke İsviçre. Yabancıların oluşturduğu bir ülke. Şöyle söyleyeyim, tabii orijine baktığınız zaman yabancı kökenliler var ama İsviçre aynı zamanda oradaki yabancıların da çok iyi millileştiren bir ülke. Yani çok adapte edebilen bir ülke. Çünkü orada İsviçre'de geto oluşumuna çok izin vermezler. Gelen yabancıları bile homojen dağıtma intizamı içerisinde hareket ederler. Yani ikametgah açısından bile bir homojen dağılım İsviçre'de söz konusu. Ee, ve bu S V P'nin de e, propagandasında İsviçre'de hep işte e, göç programı, yabancılar programı, bunlarla ilgili vaatler, İsviçre'nin kendi özüne dönmesi gibi söylemleri vardı. E, tabii bu iki partinin hem Hollanda'da hem İsviçre'de başa gelmiş olması, birinci parti olması, Avrupa'nın genelinde sağcı partilerin ön plana çıkması, şimdi Almanya'da da enteresan bir durum. E, tabii ister istemez bunun sonu bir pozitif etki yaratmıyor yabancı öğrencilere de. Sonuçta yabancı öğrenciler konusunda da şöyle bir soğukluk ister istemez oluyor. Her ne kadar olsa da, her ne kadar yabancı öğrenciler bir mülteci programında olmasa da yine de yabancılara karşı bir tutum sergileniyor. Bu bakımdan e, hassasiyet gösteriyor. Tabii e, bunun bazı noktaları var. Geleceğiz o noktalara. İşte seyrettiğim videolar var son dönemlerde. İlginç böyle e, o bölgeye yine her zaman söyledik ama ben bu kere daha, bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha hani belki e, aklınızın bir köşesinde iyice yer eder diye bunu anlatıyorum. Yani kapak atma. Yani Almanya'ya bir kapak atalım da gerisi hallolur mantığı. E, gittikçe zorlaşıyor. E, Hollanda istatistikleri enteresan noktalarda, Hollanda'dan geri dönen öğrenci sayısıyla ilgili. Yani siz benim beni dinleyen öğrencinin, beni dinleyen velinin, artık çocuğunun veya öğrencinin kendisinin geri dönmemesi lazım artık. Bu kadar öğütten sonra oraya gittiği zaman tutunması lazım. E bu tutunmayı da sağlamak için de bu tavsiyelere önem veriyor olmanız gerekiyor. Yani ben dinliyorum tekrar videolarda, işte okul önemli değil, bölüm önemli değil, şu önemli değil, bu önemli değil, bir şartlı kabul ayarlayacağız diyen danışmanlar var. Hatta öyle danışmanlar var ki öğrenci olarak oraya gidip hemen gittiğinde kaydını dondurup danışmanlık yapmaya başlayan öğrenciler gördüm. Videolar gördüm. Ben ayarlıyorum diyor, size diyor şartlı kabul veren bir okul buluyoruz. Size onu buluyoruz, bunu buluyoruz ve ücret alıyoruz ve karşılığında sizi buraya bir şekilde getirtiyoruz. İyi kardeşim, getirtiyorsun da sonu ne bunun? Sonucu ne? Neticesi ne? Ee, yani Sükût hayal olmasın. Tekrar söylüyorum. Bunlar sükût hayale çok açık konular. Ee, yani sağlam temelleri olmayan bir iş, bir bina bile sağlam temeli olmadığı zaman biliyorsunuz en ufak bir depremde yıkılıyor. Yani sizin de sağlam duruyor olmanız lazım. Bu nedenle lütfen e, bu önemsediğimiz noktalara, bu tavsiyelerimize biraz kulak verin ve dinleyin ve bu yolda ilerleyin sağlam adımlarla. Paralarınızı öyle çok çabuk kaptırmayın. Çok zor bu paraları biriktirenler var. Ee, üzülüyorum. Bu insanların bu birikimleri de böyle uçup gidebiliyor. Lütfen e, bu tuzaklara lütfen düşmeyin. Hem boşu boşuna Almanya'da yaşam maliyetlerine katlanmayın. Hem sonra başınız bükük kalmayın. E, Türkiye'ye geri dönen o grup içerisine siz de kendi adınızı yazdırmayın. Ee, bakın bu kapak meselesinden dolayı sadece o değil ama yani bu da bir etkendir. Almanya'da giderek bu alımlarla ilgili şartların yavaş yavaş ağırlaştığını görüyoruz. Yani hiç ücret almayan okulların ücretlere yöneldiğini görüyoruz. Yabancılara, Avrupa Birliği dışından ülkelere. E biz de Avrupa Birliği dışından bir ülke pozisyondayız. Dolayısıyla bize de bir eksisi var bu işin. Zararı var. Ee, yani Almanya'da bu işin kontrolünü yapıyor. Almanya'da bu işi takip ediyor. Ee, yani Almanya e, zannetmeyin ki, düşünmeyin ki bunlara önem vermiyor, bunların istatistiğini tutmuyor, bunlara dikkat etmiyor. Dikkat ediyor, bakıyor, ediyor ve onunla göre de kararlar çıkarıyor. Bilgi kirliliği had safhada. Yani bana çok soru geliyor, çok sual geliyor. Tabii bunları e, biliyorsunuz. Yani soran, siz takip ediyorsunuz YouTube'daki yorumları da. Boşa harcayacak e, bir meblası, bir birikimi olanlar için bir şey demiyorum. Ama yine de yazık. Yine de yazık. Bu macera hem zaman kaybettirir hem para kaybettirir. E, ve e, itibar da kaybettirir. Neden? Çünkü siz gidip eğer başarılı olmuyor iseniz bir daha başvurularınızda bunlar dikkat edilen kriterler oluyor. Almanya üniversiteleri buna bakıyor. Almanya üniversiteleri bunu kontrol ediyor ve gittikçe biliyorsunuz kriterlerini zorlaştırmaya başladı. Dikkat ediyor. Gelen sayı belli, başvuru sayısı belli. İşte eğitim ücretsiz olduğu için e, o bölgelere, o bölümlere rağbet artıyor. E, gittikçe kurlar, enflasyonlar, faizler insanları zor durumlara sokuyor. Bu nedenle ücretsiz okulların cazibesi artıyor. Almanya'da, Avrupa'da, İsviçre'de, Hollanda'da neresiyse sağ partiler e, ön plana çıkmaya başladılar. Yabancılara demin söylediğim gibi çok böyle aşırı sıcak bakmayan partiler bunlar.
Almanya'da bile sınır dışları konuşuluyor. Bugün İsviçre biliyorsunuz kucak açmıştı Ukraynalılara. Şimdi Ukraynalılar ülkeyi terk etsinler diye para yardımı, para teklif ediyorlar Ukraynalılara İsviçre'de. Dolayısıyla bunları göz ardı etmeyin. Hiçbir şekilde plan, program yapmadan kapağı Almanya'ya veya İsviçre'ye, İsviçre zor da atan arkadaşlar, bu iş iyiye gitmiyor. Dikkatli olun ve doğru kararlar alın, dikkatli kararlar alın. Ee, aman arkadaşlar, kaş yapayım derken göz çıkarmayın. Hani istikbalinizden de olmayın. Bu işi layıkıyla yapın. Almancanızı öğrenin. Şartlı kabul furyasına kapılmayın. Siz burada Almancanızı sağlam tutun. Ha burada öğrenmişsiniz, ha Almanya'da hiçbir şey çok fazla fark etmiyor. Burada Almancanızı öğrenin. Evinizde öğrenin. Kursunuza gidin öğrenin. Oradan pek bir farkı yok. Dediğim gibi orada markette, pazarda, bahçede, ne bileyim ben, yolda, sokakta Almanca öğrenilmiyor sonuçta. Yani gazete okumayacağınız için sonuçta gazeteyi buradan internetten de okuyabilirsiniz. İlla Almanca gazete takip etmek istiyorsanız. Evet. Ee, Hollanda işte işte bu yeni sağ partilerin orada da önde çıkıyor olması ve üstelik bayağı da yani iddialı sağ partilerin ortaya çıkıyor olması ve daha öncesinde biliyorsunuz gel gel yapıyordu Hollanda. Şimdi artık Hollanda'da belirli bir Türk öğrenci komünü oluştu ve onlarla ilgili randımanlar da ortaya çıkmaya başladı. Geri dönenler belli, sayılar belli. Biraz ürkütücü, onu da söyleyeyim, dönüş sayıları. Ee, beklediğimin çok üstünde dönüş var Hollanda'dan. Ee, bunun değişik sebepleri olabilir, başarısızlık olabilir, e, maddi güç sıkıntısı olabilir, adaptasyon sıkıntısı olabilir, birçok sebebi olabilir ama sonuçta dönüş istatistiği önemli. Önce gel gel yapıyordu Hollanda biliyorsunuz ve belli bir zaman, zaman sonra öğrenci geri dönüyor. Bir düşünün, bir muhakeme edin. Bu işten karlı çıkan kim sonuçta? Hani eskiden İngiltere'de aynı olay vardı. Şimdi İngiltere bazı şeyleri kaybetti. Ee, öğretmenlerini kaybetti, öğrencilerini kaybetti. Konuşmuştuk, İngiltere'de öğrenciler dava açmışlardı. Verdiğimiz paranın hakkını, karşılığını alamıyoruz üniversitelerden diye. Şimdi Hollanda benzer bir şekilde ama bunun sonunda karlı çıkan ülkeler arkadaşlar. Çünkü ülkelere siz bir bedel ödüyorsunuz. Siz bir fee ödüyorsunuz okullara. Okullarda ilk sene biliyorsunuz şişiriyorlar kadroları. Özellikle İngiltere'de bunu gördük. Yani iki yüz kişilik sınıfı bak bakıyorsunuz üç yüz üç yüz elli kişiye çıkarıyorlar. Oradaki artı değer ilk baştaki senedeki fazlalık orada yeni bir e, ev kirasıdır. Orada yeni bir e, restoran e, harcamasıdır. Orada yeni bir e, Transportation harcamasıdır ve okul harcamasıdır. Bunlar da ekonomiye artı değer olarak girerler. Yani bunlar pozitif side effect'ler. Bunları da ekonomiye artı değer olarak düşünmek lazım. Dolayısıyla ülkeler bu işten çıkar elde ediyorlar. Ha sonra eliyor. Diyor ki yani olmuyordu, kusura bakmayın, yapamıyorsunuz burada. Ondan sonra süklüm püklüm geri gelmek var işin ucunda. Lütfen dikkat edin. Ee, onun için ne diyoruz? Planlı programlı. Ne diyoruz? Sağlam adımlarla. Ne diyoruz? Mutlaka bu tür tavsiyeleri ciddiye alarak ilerlemenizde fayda var. Hani gideyim sonra ben tekrardan bir bakayım Almanca'ya, orada yapayım falan. Şimdi bu konuyla ilgili üniversite imtihanlarda başarılı olamayanların bir kere daha hazırlanıp üniversite imtihanlarına girdiklerinde, yani yüz kişi diyelim ki ilk imtihanda girdi, başarısız oldu. Bir sene daha hazırlandı, Türkiye'den bahsediyorum. Bir sene sonra tekrar üniversite imtihanına girdi. Onların başarı oranları yüzdesi yüzde ellinin üstünde mi altında mı? Bu istatistiği biliyor musunuz? yüzde ellinin çok altında arkadaşlar. Neden? İlk heves hiçbir zaman ikinci heves gibi olmuyor. İlk heves, ilk heyecan, ilk konsantrasyon her zaman daha yüksek. Hatta biliyorsunuz testlerde bile ilk işaretlediğiniz cevap doğrudur, aman onu çok fazla değiştirmeyin emin değilseniz diye bir de tavsiyelerde bulunur insanlar. Bu nedenle yani ilk etapta yapacağınız faaliyet, ilk etapta yapacağınız karar, ilk etaptaki başarınız bir sonraki sene bu başarının daha üstünde olmama ihtimali yüksek. Bu, bu nedenle şartlı kabuller sizi gerçekten şartlandırmasın, sizi yanlış yola sevk etmesin. Ee, arkadaşlar sorular hep aynı sorular. Şimdi biraz sonra bir değişiklik var, onu anons edeceğim. Ee, onun için videoyu dinleyin. Ee, sonunda anons edeceğim e, bu değişikliği. E T H'da bir değişiklik var. E, giriş şartlarında bir değişiklik var. Ee, şimdi vatandaşlık sorusu geliyor. İşte ben Alman vatandaşıyım, ne olabilir? Arkadaşlar diyoruz ki, diyoruz ki, diyoruz ki bir üniversiteye girerseniz elinizde bulunması gereken en önemli belge lise diplomanız arkadaşlar. En önemli belge lise diplomanız arkadaşlar. Lise diplomanız sizin giriş anahtarlarınızdan bir tanesidir. Siz Almansınız, gelmişsiniz, Gazi Osman Paşa Lisesi'nden mezunsunuz. Elinizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın diploması var. Bu diplom, diplomayla siz Almanya'ya gittiğinizde Alman vatandaşıyım dediğinizde size ne sağlar? Lütfen bir düşünün, bir idrak edin. Sizin Abitur diplomanız varsa çok şey sağlar. Bir Türkseniz Abitur diplomanız varsa çok şey sağlar. Ama bir Almansanız Gazi Osman Paşa diploması varsa, lisesinin diploması varsa çok fazla bir şey sağlamaz. Ha, oturum izni almazsınız belki. Olay bu. Ama eğitiminizin nereden geldiğinizle alakası var. Nerenin eğitimini aldınız? Nerede yetiştirildiniz? Buna bakıyor Alman Üniversitesi. Sizin pasaportunuzun rengine bakmıyor ki.
Diploma önemli diyoruz. Türkiye'de kaç çeşit diploma var? Bu da soruluyor. M E B diploması nedir diyen var bana. Yani M E B diploması Milli Eğitim Bakanlığı diploması. Türkiye'de normal lise okuyan herkesin aldığı diploma. Bazı liseler bu diplomanın yanına başka diploma ekliyorlar arkadaşlar. Onlardan bahsediyoruz. Mesela I B diploması ekliyorlar. Bazı okullarda okuyanlar, I B eğitim veren okullarda okuyanlar, D P mezunu olanlar, yani P Y P, M Y P onları geçelim ama D P mezunu olanlar bir I B diploması alıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı diploması almıyorlar diye bir durum yok. Onu zaten alıyorlar. I B'yi de yanına alıyorlar. Veya Alman lisesinde okuyan, bu örnek veriyorum, ne alıyor? E, Abitur alıyor. Eğer tercihi varsa, tabii I B'de de öyle. Eğer okumak istiyorsa her I B okutan okulda herkes I B alacak diye bir şart yok. I B'nin zaten kriteri var. Herkes I B okuyamaz. E, Abitur de öyle. Abitur okuyabiliyor isen okulda sana Abitur diploması da veriyorlar ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın zaten diplomasını almak durumunda kalıyorsun Türk isen. Ee, Avusturya Lisesi'nde matura alıyorsun. Maturanın yanında Milli Eğitim Bakanlığı diploması da alıyorsun. Ha bir de Türkiye Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına bağlı olmayan Türkiye'de okullar var. Onlar da zaten Türkler okumuyor. Ruslar okuyor, Rus okulu var, Japonlar okuyor, Japon okulu var. Ee, şey var, International Community School var. Yabancıların gittiği bir okul. Oradan mezunsan sen bu International Community School diploması alıyorsun ki o da I B veriyor aslında. I B diploması alıyorsun ama orada Milli Eğitim Bakanlığı diploması yok. Yani lütfen diploma konusunu biraz bilgi sahibi olalım, biraz bilgilenelim diye bunları anlatıyorum. Evet, şimdi gelelim değişikliklere. Nerede değişiklik oldu? E T H çok yakın bir zamanda giriş kriterlerini Türkler için değiştirdi. Ee, eskiden neydi? Eskiden ya bir iki yıllık ön lisans diploması alıyordunuz, üniversitede okuyordunuz. Almancayı C bire getiriyordunuz, İ C bire. Ve başarılar eğer sağlıyorsanız, başarılıysanız, aldığınız notlar, üniversitedeki bu ön lisans notlarınız başarılı ise siz orada başvuruda bulunabiliyordunuz E T H'ya. Veya siz E T H'nın e, Comprehensive e, Entrance Exam'ine giriyordunuz. Lise mezunu olduğunuz zaman C bir Almanca seviye belgenizin olması da şart. E, ve siz Comprehensive imtihana girip bu imtihanda başarılı olursanız girebiliyordunuz. Şimdi, şimdi şöyle bir değişiklik oldu. E T H, e, diğer üniversiteler eski usule devam edenler, edenler çoğunlukta, onu söyleyeyim. Değiştiren E T H bir tanesi. E, bir tanesi de E P F L o da değiştirdi. İkisi de herkese imtihan uygulamasına geçti. Şimdi iki türlü imtihan var E T H'da. Bir Comprehensive Entrance Exam var. Bir de Reduced Entrance Exam var. Ee, Comprehensive olan çok daha geniş bir imtihan. Daha konuları farklı olan, daha çok konuları olan bir imtihan. Bu imtihanda matematik, biyoloji, fizik, kimya, Almanca, yabancı dil. Yani Almanca hem imtihanda konu hem yabancı dil konu. Yani hem İngilizce, sizin İngilizceniz varsa veya Fransızcanız varsa Fransızca neyse. Hem de e, Almanca imtihanına giriyordunuz. Tarih ve coğrafya. Bu Comprehensive'in konusu. Bütün konular Almanca. Almanca gene C bir istendiği için yaklaşık C bir seviyesinde soruları olan Almanca bir imtihanlara giriyordunuz. Hem yazılı hem sözlü ve on gün sürüyor bu imtihanlar İsviçre'de. Reduced Exam bir, bazı konular çıkarılmış imtihan. Nedir? Almanca, biyoloji, fizik, kimya. Dört konu Reduced Exam konusu. Reduced Exam'de gene on günlük bir sürede hem yazılı hem sözlü yapılıyor. Ee, ve E T H'nın şartlarından bir tanesi oldu. Kimler için Reduced Exam? Türkiye'de üniversite imtihanında ilgili girmek istediği yere benzer yerlere giren ve İsviçre tarafından tanınmış iyi üniversitelerde giriş başarısı sağlayan öğrencilere Reduced Exam uygulanır hale geldi. Yani siz burada örnek veriyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliğine bölümüne girdiniz. Girişiniz artık tespit edildi. Üniversite sınav sonuçlarına göre. Siz bu sonuçlarınıza göre Reduced Exam'e girerek İsviçre'de C bir Almancanızla bu exam'de de başarılı olursanız E T H sizi kabul eder hale geliyor. Ee, eğer siz üniversite imtihanlarında başarısız olursanız veya üniversite imtihanında istediğiniz yere giremediyseniz, örnek veriyorum, e, Çukurova Üniversitesi İngiliz Filolojisi'ne girdiniz, atıyorum şimdi. Siz başka bir bölümde okumak istiyorsunuz. O zaman size Comprehensive Exam'e sokuyor. Comprehensive Exam'de yani jeoloji, tarih, işte Almanca, İngilizce, şunlar bunlar derken bu başlıkların, geniş başlıkların olduğu bölüme sokuyor ve o bölümde başarı olmanızı, başarılı olmanızı arıyor. Yine nemiz şart? C bir Almancamız şart. Şimdi Ne değişti? Yani çok şey, çok şey değişmedi aslında. Bakın onu söyleyeyim. İki yıl bekliyordunuz. Şimdi sanki beklemiyorsunuz gibi oluyor ama aslında bir yıl bekliyorsunuz. Neden? Çünkü bu imtihanlar Ocak ayında yapılıyor. Siz bu imtihanlara on beş Eylül ile on beş Ekim arasında başvuru yapıyorsunuz. Bu on beş Eylül on beş Ekim'deki başvurularınızın gireceğiniz imtihanı Ocak ayında oluyor. Ocak ayında başarılı olanlar bir izleyen Eylül'de eğitime başlıyor. Yani siz eğer bu sene mezun oluyorsanız, yani iki bin yirmi dörtten bahsedelim. iki bin yirmi dördün Mayıs'ında mezun oluyorsanız, Haziran'ında, siz imtihanı iki bin yirmi beşin Ocağında giriyorsunuz ve eğitiminizi iki bin yirmi beşin Eylül'ünde başlıyorsunuz. Orada bir sene zaten gidiyor. Ee, bir senelik burada bir avantaj gözüküyor. Fakat çok enteresan bir kriter var. Onu size söylemek istiyorum. Çok enteresan bir nokta var. İsviçre bu başvurularda bazı belgeler istiyor. Bu belgeler içerisinde sizin lise diplomanız da var. Yani Leaving Certificate. Sizin Leaving Certificate'inizin e, bu başvuruda orijinalinin e, okula sunulması lazım. Okul siz daha sonrasında bu orijinallerini geri iade ediyor ama eğer siz herhangi başka bir okula girme niyetiniz varsa bu süre içerisinde bu imkanınızı aslında elinizden alıyor E T H. Yani sizin orijinal belgelerinizi, dil belgesi, Leaving Certificate, odur, budur, şudur yazıyor bunlar üniversitenin sayfasında. Bu orijinal dokümanların orijinallerini istiyor E T H. Dikkat! Orijinallerini istiyor. Orijinallerini gönderdiğiniz zaman e, dolayısıyla bekliyorsunuz. Ta ki ne zamana kadar? İmtihan neticesine kadar. İmtihan neticesi alındığı zaman siz devam etmek istiyorsanız size iade ediyor. Zaten başarısızsanız iade ediyor. İmtihan neticeniz eğer oraya kayıt yaptırırsanız bir müddet daha tutup ondan sonra iade ediyor. Siz bunları geri alıyorsunuz ama o müddet boyunca, yani on beş September, on beş October, on beş Eylül, on beş Ekim arasında yapmış olduğunuz başvurular, Ocak ayında imtihanına girdiğiniz bu entrance exam esnasında siz orijinal evraklarınızı E T H'da tutuyorsunuz. Eğer başka bir okula başvurunuz var ise bu dönem içerisinde veya daha önceden başvurduysanız, hani burada da bulunsun. Bakın E T H bir şeyi önlüyor. E T H başka bir okula kayıt yapanların imtihana girmesini önlüyor. Çünkü orijinal dokümanlar istiyor. Leaving Certificate'ler liseden. Dolayısıyla Ve orijinallerini istiyor, kopyalarını değil. Orijinalleri olması gerekiyor diyor. Şimdi bunu şunun için yapıyor E T H. Bana başvuran başka bir yere başvurmasın diye yapıyor. Bir. Bana başvuran ciddi olsun diye yapıyor. İki. Beni önemseyen bana gelsin diye yapıyor. Üç. Yani E T H'da bulunsun dağarcığımızda. E T H'ya da gireriz. E T H'da bizim e, bu portföyümüzde olsun diyenlere izin vermiyor E T H. E, dolayısıyla bu gerçekten e, ciddi bir e, plan program gerektirir. Gerçek konsantrasyon gerektirir. Çünkü siz başka yere başvuru yapmamanız gerekiyor. Zaten bu imtihanlara girmek için hazırlanacaksınız. E, bu imtihanın örnekleri de var zaten. Bu imtihanlarda çalışacaksınız. E, öyle imtihanlar basit imtihan değil tabii. Bir hazırlık yapmanız lazım. Çalışıyor olmanız lazım. Matematik, fizik, kimya, biyoloji. E, reduced exam'de. Yani üniversiteye girenlerde. Üniversiteye giremeyenlerde genişi. E, dolayısıyla e, bu konuda biraz e, dikkat edilmesi gereken noktalar var. Bunlara önem verin. Yani e, aman dendi. Biliyorum, birkaç konuşma yaptım. Beni arayanlarla. İyi bir şey mi? Tam emin değilim. Yani iyi bir dikkat edilmesi gereken bir şey. Ha, bir sene avantajı var. İki sene ön lisans yapıyordunuz. Şimdi iki sene ön lisans yapmanıza gerek yok. Ama sonuçta bir sene bekliyorsunuz üniversiteye girmek için. Ve bu dönemde tekrar söylüyorum, tamamıyla E T H'ya koordine olmanız lazım. Unutmayın, imtihan Ocak'ta. Siz eğer Haziran'da, Mayıs'ta üniversiteye, üniversitelere ait giriş imtihanlarında kendinizi hazırladıysanız, iyi bir bilgi sahip, sahibiyseniz, unutmayın altı ay sonra diğer imtihan. altı ayda da kendinizi sürekli update ediyor olmanız lazım. Çünkü bilgilerin güncellenmesi, bilgilerin dağarcığınızda sürekli güncel halde kalıyor olması lazım ki bu imtihana hazırlanabilin. Bir de bu imtihan Almanca bir imtihan. Dolayısıyla açık uçlu sorulu imtihanlarda, sorularda hem sözlü hem yazılı bir imtihan. Sözlüsü de var. E, tahtada anlatıyorsunuz. Yazılısı var. Yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, bitiriyorsunuz. Açık uçlu sorular olduğu zaman tabii bunun çözümlerini gösteriyor olmanız lazım falan filan. Ha, bunlarla ilgili bugüne kadar bu e, imtihanlarda başarılı olmuş olan, biliyorsunuz hani diyorduk ya, iki sene ön lisans olmayanlar bu imtihanla, bu imtihana girip daha öncesinde girebiliyorlardı. Ben birkaç kişi tanıyorum. E, birkaç öğrenci biliyorum. Çok sayı yok. Ama e, yani ben iki üç öğrenci bu imtihanlarda yapıp daha öncesinde E T H'da kabul almış Türk öğrenci olarak biliyorum. E, dolayısıyla e, yeni bir yol, yeni bir yöntem ama dikkat edilmesi gereken bir yöntem. Dikkat edin. Bu da E T H'nın sizlere bir sürprizi oldu. Bu sene herhalde ilk de açıklayan ben oluyorum. E, dolayısıyla e, hayırlısı olsun diyelim. Evet. Videomuz çok uzun tuttuk. Yani seyredilme şeyleri maalesef e, oranlar böyle uzun videolarda daha az oluyor. Ama konuları ne yapayım, bölüp bölüp başka başka videolarda mı anlatayım diye hepsini bir videoda anlatıyorum işte. Güncelleriz daha. Daha değişen şeyler olur. Konuşuruz. E, hepinize başarılar diliyorum. E, görüşmek üzere.